Kupası'nda grup kuralları çekildi gençler. TÜRKİYE Kupası'nın grup kurallarında A grubunda Galatasaray ile Trabzon bir araya geldi. Aynı grupta. C grubunda Beşiktaş ile Fenerbahçe aynı kurada, yani aynı grupta bir araya geldi. Beşiktaş ile Fenerbahçe ilk maç oynayacaklar. Aralık 23, 24, 25 bence o kupanın en önemli maçlarından biridir. Hatta ilk iki maçtan biridir. Böyle bir format yapmış bu sene. Anlamış değilim. Mart'ın 3, 4, 5'ine kadar maçlar sürecekmiş. O zaman bitiyormuş grup maçları. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Lig tarzında yeni bir şey. Samsun, Konya, Antalya, Gençleri, Bodrum. Bunlar aynı grupta. Bu grubun favorisi Samsun ama buradan her şey çıkabilir.